Bunun yeni bebişleri var. Daha kendi daha dün bebekti. Büyümüş de enikleri olmuş bunun. Hı? Büyümüş de enikleri olmuş. Hı? Sen büyüdün, enikleri mi oldu senin? Şunlara bak, şunlara. Şunlara bak, şunlara. Hmm, bu da çok sert. Bakma böyle durmasın ha. Bu da böyle, bu da böyle, bu da böyle, bu da böyle çok sert. Maşallah, maşallah, maşallah. Gel bakayım kızım. Minnoş. Ay, ay. Gel bakalım, gel bakalım. Hadi Allah. Yemek mi yiyorsunuz? Siz burada ne yapıyorsunuz? Hı? Yemek mi yiyorsunuz burada? Hayır kızım, bırak. O da bir tadına baksın. Ne yani? O kadar yemese mi yiyeceksin? Iğdır finosunun güzel örneklerinden bir tanesi. Çok da sert. Şöyle buraya bak. Ufaklık. Iğdır finosu da görebildiğiniz gibi diğerleri kadar adamcı değil bu. Bir tane de burada var. Iğdır finosunun burada çiftliğini kurduk. Bir tane de burada var. Bir yakışıklı da burada var. Bu çok yakışıklı ya. Hı? Tipe bak tipe. Tipe bak tipe. Hı? Tipsiz. Sen tipsiz misin? Kuyruğa bak kuyruğa. Gel. Gel böyle bakayım. Gel bakayım gel bakayım. <clears throat> Ne oldu? Hmm. Ne? Ne? Kızım. Tek renk. Çakal zerdava dediğimiz zerdava. Pulları yok gördüğünüz gibi, sadece göğüsleri beyaz duruyor.
Kızım. Minnoş. Küçük küçük minnoş. Küçük küçük minnoş. Küçük küçük minnoş, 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 minnoş. Hareketlere bak, hareketlere, hareketlere. Polat. Bence gördüğüm en güzel erkeklerden bir tanesi. Müthiş bir tonyafinosu. Arkadaşlar bakın işte. Bu yani, budur yani, anladın mı? Kuyruğa bak, kulaklara bak. Oğlum. Oğlum. Polat. Hani yakışıklı Polat? Polat. Zerdava'da son nokta diyorum buna ben. Polat. Oğlum. Cesur'un oğlu. Oğlum Polat. Sen çok mu yakışıklısın Polat'ım benim? Mısın oğlum? Mahzende mi seni bakıyorlar oğlum? Sen nasıl bir şeysin ya? Sen nasıl bir şeysin ya? Böyle biraz geç çekeyim de ışıktan görsünler seni. Sen nasıl bir aslan parçasısın ya? Oğlum benim. Oğlum, aslan mısın sen? He? Kafaya bak, ağza bak, bileklere bak. Maşallah, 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 maşallah.
Hayır. Hayır. Hocam abi tutarsa kısalıyor limon istiyor.
Oğlum, şşt, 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 orak, orak.
Bunu içeri alabilir misin hocam?
Orağı mı? Orak nasıl? Orak zaten içeride. Oraya nasıl gir?
Sonra da bir geçsin.
Aslan oğlum, aslan oğlum, aslan, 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 aslan. Sen aslan mısın oğlum? Sen aslan mısın oğlum? Hı? Hı? Aferin oğlum. Aferin oğlum, aferin. Burada bir tane canavar varmış. Beni canavarın yanına gönderdiler. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Gel bakayım oğlum. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Bu benziyor bizim köpeklere bile. Benziyor bizim köpeklere. Yok canım, zerdava zerdavadır ama sanki Cesur'un eniklerinden. Gel. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel.